Son Buzul Erimeden. Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine. Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.
Herkese merhabalar. Son Buzul Erimeden podcast serimizin bu bölümünde Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçiminin küresel iklim politikaları üzerindeki etkilerini tartışacağız. Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimi sadece Amerikalılar için değil, tüm dünya için oldukça büyük bir olaydır. Küresel iklim politikaları ise bu seçimden büyük ölçüde etkilenebilecek bir alandır. Seçim sonucunun gezegenimizin geleceğini nasıl şekillendirebileceğini görmek gerçekten faydalı olacaktır. O halde Donald Trump ve Joe Biden'ın iklim gündemlerinden bahsedelim. Bu iki politikacı birbirinden çok farklı iklim politikalarına sahip ve bu politikalar hem Amerika Birleşik Devletleri'nin hem de gezegenimizin geleceğini önemli ölçüde şekillendirebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin uluslararası iklim müzakerelerinde büyük bir oyuncu olarak seçeceği yol diğer ülkeler açısından da çok kritiktir. Bu bağlamda Amerika Birleşik Devletleri seçiminden hemen sonra Azerbaycan'ın Bakü kentinde yapılacak olan COP29 konferansı iklim politikası açısından önemli bir dönüm noktası olacaktır. Önce Trump'ın iklim politikalarına bakalım. Trump'ın ilk döneminde deregülasyon ve fosil yakıtların teşvik edilmesi konularına yoğunlaştığını gördük. Çevre politikalarına yönelik bu tartışmalı duruş, Birleşik Devletleri Paris Antlaşması'ndan çekme kararı ve mevcut çevre düzenlemelerinin geri alınması gibi adımlarla kendini gösterdi. Trump yönetimi katı iklim politikalarının ekonomik büyümeyi engelleyebileceğini ve enerji bağımsızlığına yönelik çabaları zayıflatabileceğini savundu. Trump yeniden seçilirse bu politikaları sürdürmesi ve yenilenebilir enerji yatırımlarına ve uluslararası iklim işbirliklerine daha az federal destek sağlaması olasıdır. COP29 üzerindeki etkileri ise şu şekilde özetlenebilir. Trump'ın yeniden seçilmesi durumunda Amerika Birleşik Devletleri'nin COP29'a katılımı oldukça düşük seviyede kalır. Bu da ülkenin küresel iklim anlaşmalarından geri çekilmesinin bir başka örneği olarak kabul edilebilir.
Amerika Birleşik Devletleri'nin iklim değişikliği konusunda liderlik etmemesi, diğer ülkelerin bu bağlamdaki çabalarını da olumsuz etkileyebilir. Güçlü bir Amerikan liderliği olmadan küresel iklim değişikliği ile mücadele çabaları beklenenden daha az etkili olur ve bu durum iklim açısından hiç kimsenin işine gelmez. Bunun ötesinde iklim görüşmelerinin küresel dinamiklerde yaratacağı bir değişim de beklenmelidir. Eğer Amerika Birleşik Devletleri gibi bir ülke iklim eylemlerinde liderlikten geri adım atarsa, diğer ülkelerin ön plana çıkma olasılığı vardır. Bu durum Avrupa Birliği, Çin ve iklim kriziyle mücadeleye kararlı diğer ülkeler için önemli bir fırsat yaratır. Ancak diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri'nin katılımı olmadan belirlediğimiz büyük iklim hedeflerine ulaşmak için gereken ivme de yavaşlayabilir. Trump'ın yeniden seçilmesi daha az katı iklim politikalarına sahip diğer ülkelerin taahhütlerini gevşetmelerine neden olabilir. Bu da küresel çabaların daha az koordineli ve birlik içinde olmasına yol açar. Biden'ın iklim politikalarını ise şöyle özetleyebiliriz. Joe Biden'ın iklim gündemi Trump'ınkinden oldukça farklıdır ve iklim değişikliğiyle doğrudan mücadele etmeye yönelik kapsamlı bir yaklaşımı benimser. Biden görevdeki ilk gününde Paris Antlaşması'na yeniden katıldı ve 2050 yılına kadar net sıfır sera gazı salımına ulaşma taahhüdünde bulundu. Yönetimi yenilenebilir enerjiye geçiş, enerji verimliliğinin arttırılması ve yeşil teknolojilere yatırım yapılmasına odaklanıyor. Biden, temiz enerji projelerini destekleme ve diğer ülkelerle işbirliği yapma konusunda kararlıdır. Biden'ın tekrar seçilmesi COP29 üzerinde de farklı bir etki yapacaktır. Mesela Biden'ın COP29'a olası katılımı, Birleşik Devletler'in iklim değişikliği ile mücadelede kararlı olduğunu dünyaya göstermek için güçlü bir mesaj olacaktır. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin diğer ülkelerle birlikte büyük hedefler belirlemek ve sağlam planlar geliştirmek için çalışabileceğini gösterir. Biden yönetimi daha güçlü uluslararası iklim anlaşmaları için baskı yapabilir ve diğer ülkeleri daha sıkı salım azaltma hedefleri benimsemeye teşvik edebilir. Bu, küresel iklim politikalarının daha sağlam ve uyumlu olmasına yol açar. Biden'ın liderliği altında gerçekleşebilecek şeylerden biri de daha güçlü uluslararası iklim anlaşmaları için baskı oluşmasıdır. Amaç, gelişmekte olan ülkeleri daha sıkı salım azaltma hedefleri benimsemeye teşvik etmektir. Bu, iklim değişikliği zorluklarının üstesinden gelmek için küresel ölçekte birlikte çalışmanın gereğidir.
Belki de bu seçim daha sağlam ve uyumlu küresel iklim politikalarına yol açar. Sadece bir düşünce bu. Biden yönetimi şu anda iklim değişikliğiyle mücadele için finansman ve destek konusundaki çabalarını geliştirmeyi planlıyor. Yönetim kademeleri uluslararası iklim fonlarına giden parayı arttırmaktan ve gelişmekte olan ülkelere iklim değişikliğinin etkileriyle mücadelelerinde yardımcı olmaktan bahsediyor. Amaç, uyum sağlamaya ve krizin etkilerini hafifletmeye yardımcı olmak gibi görünüyor şimdilik. COP29'da küresel dayanışma ve işbirliğinin merkezde olacağını hayal edin. Bu ne kadar güzel bir şey olurdu. COP29'daki salım azaltım hedefleri iklim değişikliği tartışmalarında sıkça duyduğumuz önemli bir konudur. Peki salım azaltım hedefleri nelerdir? Bunlar hükümetler veya kuruluşlar tarafından sera gazı salımlarını azaltmak için belirlenen spesifik hedeflerdir. Donald Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin böylesi sıkı hedefleri desteklemeyeceğini ve hatta bu konudaki tartışmalara bile katılmayacağını söylüyor. Bu inat, sıcaklık artışını sanayi öncesi dönemlere göre 1,5 derecenin altında tutma çabalarını büyük ölçüde etkileyebilir. Bu kesinlikle dikkat etmemiz gereken bir şey. Son bir podcast sırasında Başkan Biden ise Amerika Birleşik Devletleri'nin daha iddialı salım azaltma hedeflerini zorlaması gerektiğine inandığını ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri'nin örnek olarak diğer ülkeleri de benzer taahhütlerde bulunmaya teşvik edebileceğini vurguladı. Sonuç olarak yaklaşan Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık seçimi, küresel iklim politikaları ve COP29'un sonuçları üzerinde büyük bir etkiye sahip olacak. Trump'ın yeniden seçilmesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin uluslararası iklim çabalarından daha da uzaklaşmasına yol açar. Küresel çabaları yavaşlatır ve çok taraflı anlaşmaları zayıflatır. Öte yandan Biden'ın yeniden seçilmesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin iklim eyleminde liderliğini canlandırabilir ve diğer ülkelerle daha iyi işbirliği sağlayarak daha iddialı hedeflere ulaşmasını teşvik edebilir. Uluslararası toplum bir sonraki Amerika Başkanı'nın iklim değişikliği konusundaki duruşunu dikkatle izliyor. Bu seçim sadece ulusal politikaları değil, aynı zamanda bu önemli sorunu ele almak için ortak çabalarımızı da etkileyecektir. Bu nedenle Bakü'deki COP29, dünyanın iklim değişikliğiyle mücadele çabalarını güçlendirebileceği veya yetersiz kalan eylemlerin sonuçlarıyla karşı karşıya kalacağı önemli bir toplantı olacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Son Buzul Erimeden.
Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine. Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.